Merhaba, ben Ahmet Dinç. sekiz yıl çıraklığım var. elli dört yılda oldu. Bakkalım, kendime çalışıyorum. altmış iki yıllık terazi tarttım. İlk kez böyle bir illetle karşılaştık. Allah herkese kolaylık versin. Çok zor durumdayız. Esnaf olarak son derece zor durumdayız. Halkımızın desteğiyle inşallah esnaf bu sıkıntıları da atlatacaktır.
Dünyanın türlü hali var. Hep yanında esnaf derdini anlar. Bazen anahtara, bazen evladına kendi gözü gibi bakar. Dünyanın türlü hali var. Hep yanında esnaf derdini anlar. Bazen anahtara, bazen evladına kendi gözü gibi bakar. Tatile gidemezler, bayramda gezemezler. Hata yapamazlar, hasta yatamazlar, surat asamazlar. Tatile gidemezler, bayramda gezemezler. Hata yapamazlar, hasta yatamazlar, surat asamazlar.
Alışverişinizi yerel esnaftan yapın. Esnafımıza sahip çıkalım. Saray Esnaf Sanatkarlar Odası. Saray Kredi ve Kefalet Kooperatifi.